Tema seçim motivasyonunu merak ediyorum ben resim yaparken.
Yani şöyle diyeyim ben, e, şimdi e, ben çocukluğumdan beri, yani lise yıllarında, ortaokul yıllarında hep böyle bir yüzler çiziyordum. Yani yüz, insan yüzü çiziyordum. Bir merakım vardı hiç, yani bilinçli olmadığım zamanlarda da. Sonra okula girdiğim zaman, akademiye girdiğimde de e, o zaman Neşet Günal Atölyesi'ni kurayla mı oldu, öyle bir şey oldu sanıyorum. Girdik. Girdiğimizde de o atölye daha böyle figüratif bir atölyeydi yani. O da aslında benim için iyiydi yani. Çünkü ben daha figürü daha önemseyen bir şeyle başlamıştım. Daha sonra tabii yani o sonraki şeyde hocalarla pek anlaşamadık sanırım. Ve atölye değiştirmek zorunda kaldım. Değiştirmem tabii daha iyi oldu. Çünkü böylece daha Devrim Erbil Atölyesi'ne geçtim. Daha özgürce yine aynı temalar üzerine yürüdüm bir şekilde. E, portreci demek de şöyle bir şey. Şimdi mesela portre, e, yani mesela sanat tarihinde bazı, mesela Türk resminden bahsedeyim. Diyelim bir Namık İsmail, bir Feyhaman Duran portre yapıyorlar ama aynı zamanda bir portretisttirler. Yani bir karakter verebilen ressamlardır. Ama işte genelde her ressamın mutlaka figür yapsa da yapmasa da bir figürü vardır ama portretist olmak ayrıcalıktır. Yani herkes portretist olamaz. Yani tercih etmesi de mümkün değil. Çünkü hem öyle bir yeteneği olması lazım hem de deneyimi olması lazım üstelik bir de ayrıca. E, bu anlamda ben portreyi seçtim. Ama e, ısrar da ediyorum. Her zaman da devam etti bu şey, bu serüven ama e, sürekli yenilemeye çalışıyorum kendimi. Yani e, daha sonra sorduğun soruya göre daha açarım yani konuyu. Ne zaman geçtim e, o yenilemelere falan diye.
Şimdi benim seni ilk biraz evvel de çekimden evvel konuşmuştuk. O meşhur Marilyn Monroe'larla öne çıktığın tarihte ben seni tanıdım.
Evet. Ha, o zaman o zaman şöyle diyeyim. E, iki bin yediden itibaren, iki bin yediden itibaren e, böyle figürler de yapıyordum ama birdenbire ya dedim ben neyi seviyorum? Portreyi. Evet, onu niye daha ön plana almıyorum diye düşündüm kendi kendime ve ön plana almam, onları devasa boyutlara yakın plana aldım bu sefer.
Evet.
Yani iki metreye bir yetmiş, bir seksen boyutlarda yüzler başladım.
Çok büyüktüler.
E, ve bu yüzleri yapmam için de fırça boyutları değişti.
Geniş fırçalar.
Yani o benim resme bir katkısı var yani. En başta yirmi santimlik genişliğinde fırçalarla başladım o resimleri. Daha sonra otuz, kırk, elli santim gibi fırçalarla ve